Arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Pile aralığını yapıyoruz. Ee, orta pile, sık pile, seyrek pile. Şu an biz orta pileyi inceliyoruz arkadaşlar. Gel Hasan'ım, yakın gel sana zahmet. Şimdi atıyorum. Ayağı sıfır yapıştırarak atıyorum hemen hemen. Şimdi bunu attım. Bir daha atayım, bir şey göstereceğim tekrar. Şimdi burada ben şu aralığı nasıl ayarlıyorum? Nasıl ayarlıyorum derseniz orta pile iki elli, iki altmış, iki elli beş civarı falan. Onu nasıl ayarlıyorum? Şu ayağın kendisi. Şu ayağın ölçüsüyle ayarlıyorum. Şu, şu. Şöyle göstereyim. Şimdi geliyorum, duruyorum. Bak şurada. Şurada pileyi görüyorsunuz. Şurada pile gidiyor. Pilenin diğer tarafı. Şimdi tam bir ayak boşluğunda geleceğim. Görünüyor mu Hasan'cığım? Hı?
Şu anda görünüyor.
Tamam. Şurada pilenin bitişi var, köşesi. Geliyorum. Durdurdum. Pilenin bitimine bu ayağı durdurdum. Şu ayağın ölçüsü orta pile olarak görüyoruz. Şöyle yapalım. Heh. Orta pile. Şu an şöyle yapıyorum. Ayağı yanaştırıyorum pileyi. Pileyi ayağa yanaştırdım. Şöyle yapayım. Şuradan çekeyim. Heh. Evet, şu görüntüler alıyoruz. Yani böyle ayarlamanız, yani metreyle cetvelle ölçmenize gerek yok. Şu ayak pilesi, ayak, ayağın kendisi olur. Ayağın kendisinin işte şuralara göre de ayar yapabilirsiniz. Şuraya göre de ayar yapabilirsiniz. Tamamen makinenin üstüne bağlı olarak yapıyoruz biz ayarları. Ee, soru alabiliriz. Soru, çok sorular alabiliriz. Soruya cevaplarız. Her türlü cevabını yaparız. Ee, kanalımıza abone olun. Destek verin arkadaşlar. Baya baya ilerledik çok şükür. Ama bir, bir patlama. Şöyle bir patlama istiyoruz arkadaşlar. Patlama istiyoruz. Patlatın, patlatın, patlatın. Kanalımıza abone olun. Teşekkürler.